Ya Halis, beni Brüksel sokaklarında var ya perişan ettin ya. Atomium'dan buraya yürütülür mü insan ya? 8 kilometre oldu, açlıktan öldüm ya. Bayılacağım ya. Aa, burası ne ya? Ha, helal yazıyor. Ve Türkçe ismi buranın. Dönerci. Abi yürü, ben burada duracağım. Başka bir yere gitmem. Bir döner yiyelim şurada. Vallahi bayılacağım açlıktan. Hadi gel. Selamun aleyküm. Bak Türk çıktılar, gördün mü? Vay.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
İyi. Abi sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
İsmin ne abi?
Allah'a şükür, sen ne yapıyorsun? İsmim Davut.
Davut abi. Vallahi billahi.
Evet abi. <laughs>
Yani o kadar şu an mutlu oldum ki. İçeride dedim şimdi, sordum dedim aman Türkçe biliyor mudur?
Ne hayırdır ya?
Bizim çünkü Belçika'da konuşulan resmi dil Fransızca ile Flamanca değil mi?
Flamanca, evet. Evet, Fransızca, Flamanca iki dil var.
Değil mi? Bende ikisi de yok baba.
İyi.
<laughs> Ağır sıkıntılar çekiyorum.
<laughs> Ya tercümelik yaparız ya.
Sadece İngilizce, o da biraz biliyorum çat pat. Ne yapıyorsun abi burada?
Evet.
Döner mi yapıyorsunuz?
Valla çalışıyoruz kendi halimizden.
Ne yapıyorsun? Ah.
Çalışıyoruz çok şükür. Siz ne yapıyorsunuz?
Tamam.
İyisiniz.
İyi vallahi Davut abi, gelmişken buraya seni de tanıyalım biraz ya.
Valla bizim işimiz gücü. Valla benim ismim Davut Baykaler.
İsmin, soy ismin ne? Tamam bak, ben Dünyayı Yiyorum diye program yapıyorum.
Evet.
Şimdi senin dünyanı yemeye geldim.
<laughs> Hoş geldin ya.
<laughs> Hoş bulduk.
Ayıp ettin ya. Valla ben Konya Yunak Kurtuşaklıyım. Sene 96'da buraya geldik bir şekilde.
Aha.
2000'e kadar burada durduk. 2000'den sonra işte aftan dolayı kağıtlarımızı aldık.
Aha.
O zamandan beri bu memlekete gurbetlikte evet çalışıyoruz.
Burada vatandaş da oldun. Zor oluyor mu abi burada? Gurbet zor.
Zorluğu yok. Gurbetin zorluğu tabii ki sadece bir gurbetlik.
Abi ben Türkiye'den geliyorum. Türkiye'de akrabalar var mı?
Bir şey olmaz mı hiç?
Bir selam söyle şuradan ya.
<laughs> Türkiye herkese selamlarımı sunuyorum.
Şimdi burada Davut abim burada dönercilik yapıyor.
Herkese selam söylüyorum.
Sadece döner değil ama ben burada ızgaraları da gördüm.
Evet.
Izgaralar da var, ızgara çeşitleri var, salata çeşitleri var orada.
Izgara çeşitleri var, ızgara hepsi var. Evet, evet, evet. Evet, evet.
Patates zaten dağ gibi patates. Ha, buradakiler çok mu patates yiyor ya?
Biz burada buranın yerlisi genellikle patates, bizim şey dediğimiz frit diyoruz.
Et.
Frit.
Ha, frit.
Frit diyoruz, evet.
Ha, frit, patates değil, frit.
<laughs> Türkiye'de evet burada frit diyoruz. Genellikle %80'i fritle şey oluyor.
Hmm.
Yani iyi çok şükür.
Hmm. İyi, süper. Peki bana ne yedireceksin Davut abi?
Yani vallahi buyur dükkan senin, can ne istiyorsa.
Abi ben döner özledim.
<laughs> Döner tabii.
Ama çok ekmek yemiyorum ya. Bana şöyle küçük ekmeğe bir döner yerim de.
Tabaktan yaparız.
Açlıktan, ha olur.
Tabaktan yaparız tamam.
Açlıktan bayılttı beni bu Halis var ya. Bitirdi beni yemin ediyorum.
Halis mi?
İnanılmaz.
<laughs>
Senin de karnın acıktı mı? Sana yemek yok. Sen beni yürütüyorsun. Sen 5 kilometre fazladan yürü öyle gel.
Tamam oldu o zaman.
<laughs> Bu Halis'e yemek vermeyin abi.
<laughs> Sana güzel bir yemek yaparız, can sağ olsun.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Türkiye'den geldi ya, can sağ olsun.
Halis'e de yemek ver abi ya.
Tamam.
Ben arkadaşıma kıyabilir miyim?
<laughs>
O benim yol arkadaşım ya.
Tamam.
Beraber geziyoruz onunla.
Hoş bulduk. Kardeşim böyle apar topar girdik içeri, kusura bakma.
Valla benim adım Ali Yılmaz.
Ali Yılmaz. Ne kadardır buradasın?
Ben 2013'ün sonunda geldim buraya.
7 yıldır. Fransızca öğrendin mi?
Çat pat.
Çat pat.
Çat pat ama idare ediyoruz biz de.
Merhaba ne demek? Bonjour mu?
Bonjour.
Bonjour.
Ouais.
İyi günler ne demek?
<laughs> Ovak.
Ovah.
Ovak, evet.
Tamam, ben de söktüm bu işi ya.
<laughs> C'est bon.
Bonjour, ovah, movah devam edelim abi.
<laughs> Evet abi.
<laughs> Yani güzel. Burada mutlu musun peki kardeşim? Gurbettesin.
Allah'a çok şükür gurbetteyiz abi.
Türkiye'den mi? İstanbul'dan mı geldin?
Türkiye'den. Yok, ben de Yunaklıyım. Ben de Sertler Köyü'ndenim.
Ha bak. Bak hemşericiliğimiz var.
<laughs> Evet.
Sen de buradan bir selam söyle bakalım oradakilere.
Konya. Ben küçük, benim ailem orada.
Kimler var orada? Ha.
Herkes orada. Babam orada. Kardeşlerim orada. Kardeşim Yunus Emre'ye, babama çok selam söylüyorum. Ablama da çok selam söylüyorum.
Ben keseyim mi abi ya? Ben keseyim döneri ya bir kere ya. Bıçak yok mu?
Bizde bıçak yok. Bıçak olmaz. Biz bu şekilde kesiyoruz.
Ver bakayım bir tane çekeyim hadi ver.
Aynı bu şekilde devam ediyor.
Ha, böyle.
Düz, evet.
Yukarıdan düz.
Yukarıdan, evet. Olmadı. Biraz daha elimize. Tamam.
Ha, ha.
Ha. Aynı.
Ha, ha. Anladım anladım anladım.
Aşağı doğru. Ha.
Mantığı anladım, tamam.
Tamam. Aynen devam.
Tamam, harika. Tamam.
Valla sen bu işi sökeceksin yavaş yavaş.
Abi beni buraya dönerci olarak alır mısın?
Alamam.
He, alamaz mısın?
Çünkü hepsini sen yersin bence. <laughs> Durma bakarsan.
Bak beni bildi, görüyor musun? <laughs> Beni bildi. Korkuttum. Birini korkutabildim yemekle.
<laughs> Yok ya.
Oh çok şükür ya. Abi eskisi gibi yemiyorum artık ya.
Yok ya.
Vallahi diyet yapıyorum.
He.
Bu %100 dana eti mi?
Yok. Bu dana ile bu şey hindi karışık.
Hindi karışımı ha. O zaman yani kolesterolü daha az, proteini daha yüksek bir şey olmuş oluyor.
Hindi karışımı, evet. Evet.
Hindi eti çünkü çok sağlıklı bir et.
Yani hindi eti yani %60'ı hindi eti bu.
Bence evet.
Yani biraz.
Süper. Tamam şimdi tadına bakacağız bakalım efendim.
Tamam. <laughs> Afiyet olsun.
Hadi masada bekliyorum abi.
Hemen size hazırlayayım ben.
Yemeğimi bekliyorum. Çok acıktım. Bu kim? Sen Davut abinin oğlu musun yoksa?
İsmim evet, ismim Samet Baykaler.
İyi vallahi benziyorsun ha babana da.
O,
Burada çalışıyorsun.
evet, burada çalışıyorum, yardım ediyorum.
Yardım mı ediyorsun, çalışıyor mu?
Evet, çalışıyorum. Geleceğimdeki işim olduğum için o yüzden okuyorum.
Ha, okumayacak mı? Okuyorsun ya aynı zamanda. İyi.
Ona göre hep burada.
Ama okumaya devam et kardeşim. Bak geçti, Ali geçti.
Aynen.
Hadi sen de geç geç, bekletme.
Vay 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 vay. Sağ ol abi, teşekkür ederim Davut abiciğim.
Buyurun, afiyet olsun. Buyurun size döner.
Sağ ol. Bu özel mi?
Size biraz özel yaptık aslında da, özel aslında bu şekilde değil de.
Kime abi?
Bu da Halis Bey'in.
Bu?
Halis Bey'in.
Bu sevgili kameramanım Halis'in efendim.
Evet, her zaman yediği menü.
O hamburger yiyor ha?
Her zaman yediği bu menü.
Hep aynısını yiyor.
Hep hamburger, frit, sos.
Bu ne abicim, kedi maması gibi az değişiklik yap ya.
<laughs>
<laughs> Peki efendim, ben gömülüyorum abi o zaman yemeğe.
İnşallah başlayalım. Sen yemeğe de devam et. Başka bir isteğin var mı?
Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun. Teşekkürler. Afiyet olsun.
Evet efendim, ziyadesiyle doyduk. Bir hesabımızı isteyelim. Ondan sonra da gidelim, gezelim. Daha çok gezilecek yer var. Davut abi hesap alabilir miyiz? Hesabı alalım abi be.
Ne hesabı ya, misafir hesap mı alır ya, ayıp ediyorsun. Hoş geldiniz.
Ay abim benim, teşekkür ederim.
Yani buraya kadar gelmişsin bu saatte, şimdi hesap olmaz bizde.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı?
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Davut abi çok memnun oldum tanıştığıma.
Misafir oldu. Teşekkürler. Sağ olasın.
Sağ ol abi. Allah hayırlı işler versin.
Türkiye burada herkese selam gönderiyorum.
Eyvallah.
Bizim sadece bir sevdamız Türkiye. Senede bir sefer gidersek onu özlemi çekiyoruz.
Eyvallah.
Başka bir şey yok.
Eyvallah babacığım.
Yani inşallah devletimize zeval vermesin.
Eyvallah. Buradan Türkiye'ye Dünyayı Yiyorum aracılığıyla selamını iletiyoruz abiciğim.
Selam gönderiyoruz, evet. Evet, aynen.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Kesene bereket.
İnşallah teşekkürler. Sağ olun.
Sağ ol.